Sizlerle birlikte gizli bir şeyler yapacağız. İlk önce anneme bakacağız. Annem evden gidecek. Burada yaramazlıklar yapacağım. Sonra da benim ayım nasıl çalışacağım. Aa, ayı geliyor, sessiz olun. Merhaba Elif, ne yapıyorsun burada? Hiç. Ayıcık, hiçbir şey. Neyse, biz gidelim. Aa, niye bu kadar garip davranıyor? Neyse Elif, ben televizyonu izlemeye gidiyorum. Tamam git. Heh, arkadaşlar kurtulduk. Merhaba Elif, kızım ne yapıyorsun? Hiç anneciğim. Burada oturuyordum. Tamam. Ama yerde oturma. Ben dışarıya çıkıyorum. Görüşürüz. Evet, annem gitti arkadaşlar. Şimdi yaramazlıklar zamanı. Mutfaktan başlamak istiyorum. Şuradan bir tabure alalım. Bu da açılıyor ya. Çık, çık şuradan. Heh. Çıkmıyor arkadaşlar. Neyse ben bunu böyle yapayım. Tamam. İşte sonunda. Buradan buraya hop. Bakalım makarna. Açalım paketi. Buralara dökelim. Hop. Şimdi sütümüzü alalım. Açalım. Al bakayım. Paket sende kalsın. İçtin mi? Çabuk da niye bende kalsın? Öyle sende kalsın. Sonra ben alacağım. Tamam. Elinde tut onu ben. Ha. Neyse. Arkadaşlar. Şunu dökelim. Sonra bunu alalım. Buraya çıkaramıyorum. Öf ya. Bir de kalsan. Kal orada. İşte tabakları yerlere atalım. Tamam, burası bitti. Giyinme odası. Oo, buradan annemin videolarını sileyim. Bok videoları koyalım. Çok komik oldu. <laughs> Bu iş çok rahat, birazcık dağıtalım. Hop. Evet. Şimdi benim odama. Evet. Benim odama geldik. Oyuncakları dağıtalım. Hop. Annem oyuncakları dağıtmama çok kızıyor. Ama ayıcığın yaptığını öğrenecek. Bunu da tut. Allah Allah. Niye? Hatta dur dur tutma. Ben bunu atayım. Gel bakın buraya. Geç şuraya. Sana süt dökeyim. Pış, bakalım. Geç şuraya. Buraya geç. <laughs> Çok kötü oldu arkadaşlar. Şimdi ben uyuyayım. Uyuma numarası yapayım. Evet, annem gelir birazdan arkadaşlar. Ne oluyor ya? Nasıl? Ne yapıyorsun sen? Çıkıst. Ha? Burada ne oldu böyle? Kameram. Ay Zeynep benim ya. Elif ne yaptın? Pişkuşum efendim anne. Hı? Sen uyuyor musun? Ayıcık sen sütle kaplanmışsın. Ayıcık gel buraya. Çabuk buranın hepsini topla. Of, ben toplamak zorundayım ya. Evet arkadaşlar, ben toplayayım bari. Evet arkadaşlar, görevimiz başarılı. Elif'in videoları bir bölümde like atmayı unutmayın. İkinci bölümü izlemeyi unutmayın. Görüşürüz. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay.